Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bir videoda daha sizlerle beraberiz. Ee, bildiğiniz gibi ben uzun zamandır Dacia Duster e, Journey kullanıcısıyım. Journey otomatik vites bir nokta üç e, T C E D C şanzımanlı e, bir araç kullanıcısıyım. E, bu benim ilk kullandığım e, otomatik vites aracımdı. E, bununla ilgili arkadaşlar bu videoda size e, kısaca otomatik ilk defa kullananlar için otomatik vites bir araç nasıl kullanılır onu kısaca size aktarmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, e, videomuza geçiyoruz. Gördüğünüz gibi e, Dacia Duster aracımızda minicik e, yani manuel vites görünümlü bir otomatik vites kolumuz var. Yani gayet kibar, gördüğünüz gibi hoş. Yani e, eskiden dolmuş şeyleri olurdu, e, vites kolları da ona benziyor. Tabii eleştirmiyoruz. Yani e, Duster aracımız böyle bir vites kolu tercih etmiş. Biz de severek, beğenerek kullanıyoruz. Sorun değil, sıkıntı değil. Şimdi bu vites kolumuzun üzerinde arkadaşlar gördüğünüz gibi P, R, N ve D harfleri var. Bu P park demek arkadaşlar. R geri demek. N nötr demek. Yani boş vites demek. D de drive modu demek. Yani sürüş modu. Bir de gördüğünüz gibi drive'ın hemen yanında e, M var. Manuel demek bu da. E, drive modundan sadece buraya bakın geçiş yapılıyor. Burada da eksi artı var. Eksi artı da hani böyle, böyle gazlamayı seven işte e, şey yapan arkadaşlar için daha hani biraz daha tecrübeli kişilerin yaptığı yapabileceği şey. Yani art, kendisi manuel olarak arttırıp azaltmak için e, biraz daha hani böyle gazlarken motor sesi duymak için böyle bir şey koymuşlar. Özellik tabi bu tercih meselesi. Ama ben şu ana kadar hani bu manueli çok fazla kullanmadım. E, her zaman bu otomatik modları kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar e, otomatik vites aracımızın vites kolu bu şekilde, vites topuzu. Artı bir de şurada gördüğünüz gibi, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şöyle bir düğmemiz var. Vites geçişlerinde her zaman bu düğmeye parmağımızla basıyoruz. Bu birincisi, vites kolunu bu şekilde kullanıyoruz. İkincisi, e, otomatik vites araçlarda arkadaşlar sadece iki tane pedal oluyor. Fren pedalı ve e, gaz pedalı ve debriyaj pedalı olmadığı için gördüğünüz gibi arkadaşlar sol ayağımız e, daima sabit. Sol ayağımızı kesinlikle ve kesinlikle olaya dahil etmiyoruz. Eğer sol ayağımızı olaya dahil edersek şaşırırız arkadaşlar, bocalarız ve birçok kazaya da bu sol ayak sebebi oluyor diye düşünüyorum. Hani sol ayakla fren basmaya veyahut da şey yapmaya çalışanlar oluyor, olabiliyor. Kesinlikle arkadaşlar sol ayak olaya dahil olmuyor.
Bütün her şeyi sağ ayağımızla yapıyoruz. Fren ve gaz pedallarını sağ ayağımızla yapıyoruz. Sol ayağı olaya dahil edersek şaşırıp bocalayabiliriz. E, manuel vitesten düz vitese, şey, e, manuelden otomatiğe geçen arkadaşlarımız da genellikle burada e, şaşırıyorlar arkadaşlar. E, ayaklarıyla e, debriyaj e, pedalını arıyorlar. Şimdi arkadaşlar diğer e, önemli konumuz da hemen açalım şeyimizi. E, hemen başlıyorum. Bakın gösterge ekranında gördüğümüz, şimdi e, vites konumlarını göstermiştim ya size, P, R, N ve D diye. E, arkadaşlar burada hepsi gözüküyor bakın. Yani vites kolumuz neredeyse burada onu görebiliyoruz. Bakın manuel alıyorum. Manuelde de gördüğünüz gibi manuel gözüküyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şu arkadaşlar. Tabii tecrübe kazananlar için bu değil ama ilk defa yapanlar için, özellikle e, hanım arkadaşlarımız için, e, ilk defa kullananlar için arkadaşlar vites koluyla beraber ekrandaki bu D, N, R ve D yazılarını da göz ucuyla kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü e, birçok arkadaşımız e, D geride, R ileride olduğu için bunu yanlışlıkla e, geri yerine D'ye veyahut da e, sürüş ileri yerine de geriye alabiliyor. E, muhakkak suretle elimizle yaptığımız vites kolundaki hareketi bu ekranda da kontrol etmemiz gerekiyor ki aracı ileri götürelim derken geriye veya geri götürelim derken ileriye götürmeyelim. Bu yanlışlıklar da çok sık yapılıyor. Bu da önemli. Ee, buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Muhakkak ekrandan kontrol ediyoruz. Bir gözümüz ekranda oluyor. Arkadaşlar şimdi diğer önemli olan hususa geliyoruz. Ee, bildiğiniz gibi sol ayağımız neydi? Sol ayağımız olaya dahil olmuyordu. Arkadaşlar sürüş pozisyonunu aldıktan sonra, yani aracımızı drive pozisyonuna aldıktan sonra e, sağ elimiz kesinlikle olaya dahil olmuyor. Ya direksiyonumuzun üzerinde, yani sağ elimizi vitesten uzak tutmamız gerekiyor. Çünkü en çok yapılan hata bu. Yani araç biraz hızlandığı zaman hemen elimiz vitese gidiyor. Bir vites değiştirme ihtiyacı hissediyoruz. Manuelden otomatiğe geçenler için söylüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle elimiz drive sürüş modunu aldıktan sonra artık bir daha vites koluna herhangi bir işimiz olmuyor arkadaşlar. Biz direksiyonu tutup gaz pedalına basarak, ihtiyaca göre frene basarak o şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Vites kolunu çok fazla kurcalamıyoruz arkadaşlar giderken. Sadece vites kolu ne zaman lazım oluyor? Sürüş modunu aldık, devam ettik. Durduk, geri gitme ihtiyacımız hissetti. E, gereksinme oldu. Geriye gidiyoruz. Veyahut da aracı park ederken o zaman e, vites koluna dokunuyoruz. E, vites koluyla gereksiz yerine e, yere oynamıyoruz arkadaşlar. Önemli. Elimizi vites kolundan uzak tutuyoruz.
Evet, diğer bir önemli husus, aracımızı kullandık. Aracı nasıl park edeceğiz? Şimdi gördüğünüz gibi aracımız çalışıyor. Ee, aracımızın vites kolu sürüş modunda ve ayağım frenin üzerinde arkadaşlar. Çünkü neden? Durdum aracı, aracımla. Şu anda nasıl park edilir onu gösteriyorum size. Arkadaşlar araç frendeyken bakın boşa aldım. Daha sonra freni çektim, el frenini. Bakın araç boşta şu anda, N'de. Sonra ayağımı frenden kaldırdım. Ayağımda freni kaldırdıktan sonra aracı stop ettim. Aracı stop ettikten sonra da P'yi aldım. Yani park pozisyonuna. Park pozisyonuna aldığımız zaman e, vitesin e, vites e, kendi içerisinden kilitliyor şanzımanı. Şanzımanı kilitlediği için artık e, aracımız yerinde sabitlenmiş oluyor. Ama hani neden önce el freni diye soracak olursanız, bu araçlar arkadaşlar mekanik e, otomatik vitesli araçlar ve bu mekanik otomatik vitesli araçlar normal e, manuel viteslere göre daha hassas yapıda oluyorlar. Dolayısıyla da aracımız yük üzerinde binmesin diye e, vites dişlisindeki e, disklerin veyahut da ne bileyim dişlerin üzerine yük binmesin diye önce yükü, aracımızın yükünü el frenine aldıktan sonra aracımızı, ayağımızı frenden kaldırıyoruz. Yük el frenin üzerine biniyor. Daha sonra e, aracı stop edip parka, park pozisyonuna alıyoruz. Yani güvenli hale getiriyoruz. Yani e, arabayı park ederken kesinlikle vites kolumuz park pozisyonunda oluyor. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ee, videoyu sonlandırmadan önce e, kanalıma abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmazsanız beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Ee, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar bol bol. Yani olumlu olumsuz her türlü yoruma açığım. Yani e, sağ olsun birçok arkadaşımız yorumlarda bulunuyor. Ben e, olumsuz yorumlara da teşekkür ediyorum. Onlar da bize e, gerçekten e, yön veriyor, yani neleri yanlış yaptığımızla ilgili. E, evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.